Hepinize merhaba arkadaşlar. Yazılıya Hazır Mısın kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle 6. sınıf 2. dönem 1. matematik yazılı sorularına bakacağız. Daha fazla bu tarz sorular için yazılıdayım.net adresine bakmayı unutmayın. Ve bize bu soruları hazırlayan Eskişehir İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne teşekkür ederiz. Daha fazla lafı uzatmadan hemen ilk sorumuzla başlayalım. Hasan Bey 2 tam 1 bölü 2 kilogram fındığın her birini eşit olacak şekilde tüm çocuklarına paylaştırmıştır. Her bir çocuğuna 1 bölü 2 kilogram fındık düştüğüne göre Hasan Bey'in kaç çocuğu vardır diye soruyor bize. Şimdi bizim elimizde ne kadar fındık var? 2 tam 1 bölü 2 kilogram fındığımız var. Ve biz bunları her bir çocuğumuza eşit paylaştıracak ve her bir çocuğa 1 bölü 2 kilogram fındık düşecek. Yani ne yapacağız o zaman? Bölme işlemi yapacağız. 1 bölü 2 yapıyoruz. Yani bu ne demek arkadaşlar? Burada bizim kesiri yazabilmemiz için burada tam olduğu zaman biraz zor yazarız. Dolayısıyla çarpacağız. Bununla bunu çarpıp bununla topluyoruz. 2 kere 2 4, 4 artı 1 5. Yani bu kesirimiz 5 bölü 2'ye eşit. Bölü 1 bölü 2. Bu neye eşit oluyor? Biliyorsunuz ki bölme işlemi olduğu zaman ters çevirip çarpıyoruz. Yani 5 bölü 2 çarpı 2 bölü 1'den 10 bölü 2'ye eşit oluyor. Kesirinizi sınavda böyle bırakmayın arkadaşlar. Sadeleştirelim. Burası 5, burası 1 oldu. Yani cevabımız 5 oldu arkadaşlar. İlk sorumuzu bu şekilde tamamladık. Diğer sorumuza bakalım hemen. Derin parasının 2 bölü 5'i ile kitap, 1 bölü 4'ü ile de kalem satın almış. Geriye Derin'in 28 TL'si kaldığına göre başlangıçtaki parasını bize soruyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle ne kadar para harcamış onu bir bulalım. 2 bölü 5 kitaba topluyorum. 1 bölü 4 de kaleme vermiş. Bu ne kadar eşit olacak? Bu şekilde toplama yapmam imkansız. Dolayısıyla eşitliyorum hemen. En kolay 20'de eşitleyebilirim. Burası 8 bölü 20 artı 5 bölü 20 oldu. Yani ne demiş olduk buraya? 13 bölü 20. Toplam bu kadar para harcamış. Peki Derin'in ne kadar parası kalmış? 28. Bizim tüm paramız nedir arkadaşlar? 20 bölü 20 bizim tüm paramızda. Dolayısıyla harcadığı parayı çıkartırsam benim kalan paramı bulmuş olurum. 13 bölü 20'yi çıkartıyorum. 7 bölü 20 TL parası kalmış.
Peki bu 7 bölü 20 neye eşit arkadaşlar? 28 TL'ye eşit olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla 20 parçayı düşünün. 20 parçanın 7'si 28 ise tamamı ne olur arkadaşlar? Yani bu 1 bölü 20 4'e eşit olur. 7 ile 4'ü çarptığım zaman 28 bakın. O zaman tamamını da 20 çarpı 4'ten 80 TL diye bu sorumu bulmuş oluyorum. Sanırım biraz gözükmemiş. Şu şekilde son kez göstereyim arkadaşlar size. Burada yaptığımızı anladınız mı? Burası çok önemli. 7 parçam 28 TL'ye eşitse bir parçam 4 TL'ye eşit oluyor ve 20 parçam da dolayısıyla 80 TL'ye eşit olmakta. Evet, diğer sorumuza geçelim. Burada zor kısım burasıydı arkadaşlar. Yukarıdaki ondalık gösterimleri onda birler basamağına yuvarlayınız demiş arkadaşlar. Hemen ilkiyle başlayalım. 0,27. Bu 0,3'e eşit olur arkadaşlar. Çünkü 27 30'a yakındır ve dolayısıyla sondaki 0 yazmadık. 0 bölü 3'e eşit. Hemen diğerine bakalım. 57,81. Bu neye eşit olur düşündüğümüz zaman bakın 81. Neye daha yakın? 80'e daha yakın. 57,80'e eşit olur bu da. 0 yazmaya da bilirsiniz, yazabilirsiniz. Sizin tercihiniz tamamen. Diğerine bakalım. 3,213 demiş. Bunu sizden cevapları duyuyorum. Neye eşit olur? 213. Bakın. 200'e daha yakındır. Yani buna 3,2 diyeceğiz arkadaşlar. Diğerine de bakalım hemen. 0,05. Şunlara şöyle yapalım karışmasın. 0,05. Bu neye yakındır? Bakın bu da başa daha yakındır. Dolayısıyla 0,1 şeklinde yazacağım. Sonuncuya da bakalım hemen. 32,575. Buna bakalım, bu neye eşit oldu arkadaşlar? Bakın 575. 600'e daha yakın. Dolayısıyla bu da 32,600 ya da 6 şeklinde bunu yazabiliriz. Evet. Diğer sorumuzla devam edelim. Fiyatı 10,75 TL olan silgiden 4 tane alan Ozan kaç TL öder? Bunun en basit yöntemi çarpmak arkadaşlar. 10,75 çarpı 4'ü çarptığınız zaman bunun 43 TL'ye eşit geldiğini anlarsınız. Bu şekilde zorlanıyorsanız şöyle de yapabiliriz. Parçaları da bölebiliriz. Bu birinci yol diyeyim.
İkinci yola baktığımız zaman 10'dan 4 tane. 10 çarpı 4 40 TL buradan yapacak. 0,75, bakın buraya dikkat edin. 0,75'ten de 4 tane yaptığımız zaman bu da ne kadar olur arkadaşlar? 300. Ama bu kuruş olduğu için 3 TL kabul edeceğiz. Yani dolayısıyla topladığımız zaman 43 TL'ye eşit olacak arkadaşlar. İki türlü de yapabilirsiniz. Hangisi kolayınıza geliyorsa. Diğer sorumuza devam edelim. Sevim Hanım uzunluğu 11,25 metre olan kurdaleden keserek her biri 1,25 metre olan süsler yapacaktır. İşlemimiz nedir burada dolayısıyla? Bölme. Kurdalenin tamamını kullanarak kaç süs elde edilebilir? Kaç süs adet yapabilir demiş. Şimdi burada bölme yapacağız dedik. 11,25 bölü 1,25 yaptığımız zaman bunun 9 adet süse eşit olduğunu zaten rahatlıkla bulabilirsiniz arkadaşlar. Diğer sayfamıza devam edelim. Arka sayfamızda beraberiz şimdi. Demiş ki bize 30 tane kalemin 10 tanesini 15,5 TL'ye, 20 tanesini de 12,5 TL'ye satan Ali Bey toplam kaç TL kazanç elde etmiştir? 10 ile 15,5'u çarptığımız zaman arkadaşlar buranın 155 TL'ye eşit olduğunu biliyoruz. 20 tanesinde 12,25 TL ile 20 çarpı 12,25 yaptığımız zaman da arkadaşlar bu da 245 TL'ye tekabül ediyor. Toplam kaç TL kazanç sağladığını sorduğu için de 155 artı 245'i topladığımız zaman arkadaşlar toplamda 400 TL kazanç elde etmiş Ali Bey. Bu sorumuzu da böyle cevaplamış olduk. Diğer sorumuza bakalım hemen. 28 kişilik bir sınıfta 12 kız öğrenci vardır. Bu sorularda yapmanız gereken ilk şey hemen şuraya sınıf 28 kişi, kız 12. Dolayısıyla erkek kaç öğrencimiz var arkadaşlar bizim? 16 kişi. Bunu yazdığınız zaman soru emin olun çok rahat çözülecek. Çünkü genelde burada işlem hatası yapıyorsunuz dikkatsizlikten. Kız öğrencilerin erkek öğrencilere oranı. Artık bakın işimiz çok kolay. Kız öğrencilerin erkek öğrencilere oranı. Yani 12 bölü 16'dan ne yapıyoruz? Bunları mutlaka sadeleştiriyoruz. 4 ile sadeleşir bunlar. 4'e böldüğümüz zaman burası 3, burası 4. 3 bölü 4 şeklinde yazmış olduk. Diğerine bakalım hemen.
Erkek öğrencilerin sınıftaki tüm öğrencilere oranı. Erkek öğrenci sayımız kaçtı? 16 arkadaşlar. Peki sınıf kaç kişi? 28 kişi. Hemen bunu da sadeleştiriyorum. 4 ile sadeleştireyim yine. Burası 4 oldu, burası 7 oldu. 4 bölü 7 bizim cevabımız. Diğer sorumuzla devam edelim. Umarım anlaşılıyordur arkadaşlar. Bir bisiklet sürücüsü 50 dakikada 12 kilometre yol gitmiştir. 50 dakika 12 kilometre yol. Bisikletin gittiği yolun geçen süreye oranını metre bölü saniye birimiyle bulunuz demiş. Şimdi ne dedi? Gittiği yolu geçen süreye. Ne kadar yol gitti arkadaşlar? 12 kilometre oranını istedi bizden. Kaç dakikada gitti? 50 dakikada gitti. Bunu nasıl yapabiliriz biz? Metre bölü saniye istediği için bizden saniyeye çeviriyoruz arkadaşlar. 60 ile çarpıyoruz saniyeye çevirmek için. Yani burası 3000 saniye oldu. Dolayısıyla da üstte bizim için 12.000 olmuş oldu arkadaşlar. Neden? Çünkü kilometreyi de metreye çevirdik ve bizim için sonuna da 3 0 almış oldu. Buradan birimlere dikkat. Bakın bu çok önemli. Sizi burada yanıltırlar arkadaşlar. Diğer sorumuza devam edelim arkadaşlar. Aşağıda verilen cebirsel ifadelere sözel olarak ifade ediniz demiş. 5x'i ne diye ifade edebiliriz arkadaşlar? 5x bir sayının 5 katıdır. X bir sayı, bir sayının 5 katı şeklinde ifade edebiliriz. Peki alttakini ne diye ifade edebiliriz? 2a artı 1. Örnek veriyorum. A bizim için kalem olsun. Kalem sayısının 2 katının bir fazlası şeklinde ifade edebiliriz bunu da. 13p eksi 5 demiş arkadaşlar bunu. P bizim için gidilen yol olsun. Gidilen yolun, bunlar tabii ki değişken. Gidilen yolun 13 katının ne diyebiliriz? 5 eksiği şeklinde bunu yazabiliriz. M bölü 2 artı 4 demişiz. Buna ne diyebiliriz? M bizim için yaşım olsun. Yaşım. Yaşımın yarısının 4 fazlası şeklinde yazabilirim. K bölü 10 eksi 1. K da para olsun. Paramın onda birinin 1 eksiye. Bakın burada sizi en zorlayacak olan bu olur arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Evet, son sorumuzu da çözelim hemen. 12 bölü a artı 5 cebirsel ifadesinin a eşittir 1 ve a eşittir 2 için değerini bulunuz demiş. A eşittir 1 için hemen bakalım arkadaşlar. A yerine 1 yazacağım. Bu sorularda rahat edersiniz arkadaşlar. Çünkü size zaten ne istediğini veriyor. 12 bölü 1 artı 5'ten bu neye eşit olur? 17'ye. A eşittir 2 için de aynı bu şekilde cevaplayabiliriz. 12 bölü 2 artı 5'ten bu da neye eşit oldu arkadaşlar? 11'e eşit oldu. Umarım sınavlarınızda yüksek alırsınız arkadaşlar. Daha fazla bu tarz sorular için Yazılıya Hazır Mısın kanalına abone olmayı unutmayınız. Hepinize kolay gelsin.